Hepimiz en çok kendimizi sanırım mesleklerle tanımlıyoruz. Ve bu mesleklerle tanımlarken bana sorulan sorulardan bir tanesi ne iş yapıyorsundur? Ben de en çok bu soruya cevap vermekte zorlanıyorum. Çünkü insanların anlayabileceği dilde bir şey yaptığımı düşünmüyorum. Ama çok sevdiğim bir motto var. Meslek yerine insanlara hizmet etmek. Fakat bunu yaparken onların duygularını kullanmak. Yani ben aslında bir duygu okuyucuyum. Yüzünüze baktığımda yaklaşık bazılarının iddiasına göre kırk üç, bazılarının iddiasına göre kırk iki tane kasın mikro hareketlerine göre o sırada hangi duyguyu yaşıyor olduğunuz hakkında önemli öngörülerde bulunabilirim. Şu anda hatta yüzlerinizi görüyorum, onu söyleyeyim. Ama tabii her gelişme ya da her beceri bir travmadan sonra geliyor bana göre. Bu benim inancım. Geçmişte, küçükken ya da hayatımızın belli dönemlerinde yaşadığımız travmalar bizde yeni beceriler yaratıyor. Ben o yüzden çoğunluğuna teşekkür edenlerden bir tanesiyim. Ee, bir an için sizden on üç on dört yaşlarınıza dönmenizi istiyorum. on üç, on dört, on beş, belki biraz daha erken dönemler, yeni ergenlik dönemindesiniz. Arkadaşlarınız var, belki biraz popüler olma kaygınız var o dönem için. Ben de o yaştaydım ve bir sınıf arkadaşım vardı. Sınıf arkadaşım çoğunlukla insanların dalga geçtiği biriydi. Zaman zaman fiziksel tartaklamalara da maruz kalıyordu. Böyle bir durumda eğer olaya müdahale edemiyorsanız suçluluk duymaya başlıyorsunuz. Gerçi Hellinger suçluluk dengeleyicidir der. Eğer suçluluk duyuyorsanız iyi insansınız der. Ben de bu söze çok katılıyorum. Fakat suçluluğum ona müdahale etmekten kaynaklanmıyordu. Suçluluğum müdahale edildiği zaman bunu durduracak bir şey yapamamaktan kaynaklanıyordu. Yıllar sonra öğrendiğim bir bilgi beni daha da fazla vurdu. O kişi bir otizmliydi. Ve bunu ne ben ne de başka biri o sırada fark etmiyordu. Bu bende enteresan bir travma yarattı. Çok ciddi bir suçluluk duygusu. Fakat bir hediye de verdi. Verdiği hediye şuydu. Belki bilirsiniz, otizmlilerin en önemli özelliklerinden bir tanesi duyguları okuyamamalarıdır. Soyut düşünmekte zorlanırlar ve duyguları okuyamadıkları için de anlamsız gelebilir iletişiminiz, iletişiminizde problemler çıkabilir. Fakat benim buradan aldığım, ben insanların duygularını nasıl okuyabilirim, bunu nasıl çözebilirim oldu. Ve bütün hayatımı, bütün öğrendiklerimi, bütün araştırmalarımı duygular ve yüzünüzdeki kasların hangi duygulara eşleştiğiyle ilgili olarak geçirdim. Ve yaptığım her işte bunun üzerine kuruldu. Ne iş yaptığımı siz bu söylemden çıkarabilirsiniz. Tabii bunu enteresan enteresan yerlerde kullandım. Güzel bir örnek yaşadım ve bence mutlulukla ilgili çok Güçlü bağları vardı. Bunlardan bir tanesi bir okulda çalışma şansım oldu. Okulda çalışırken öğrenciler, bir küçük bir gruptan bahsediyorum. Bu küçük grubun bazı sıkıntıları, yaşadıkları stres ya da duygularını yeterince kontrol edememe gibi sorunları vardı. Her biri sınav başarısını elde etmek isteyen, hayatta mutlu olmak isteyen insanlardı normalde. Çocuklardan bir tanesi bana geldi ve benim bir sorunum var dedi. Nedir sorunun? Ben ders çalışamıyorum. Bir an için düşünmenizi istiyorum. Bazı çocuklar gerçekten ders çalışamazlar. Bazıları ise yemek sırasında size gelip anne, baba bugün bin yedi yüz tane soru çözdüm şeklinde bir psikopat versiyonu yaparlar. Ne oluyor da bir öğrenci soru çözmekten bu kadar hoşlanırken diğer öğrenci soru çözmekten keyif bile almıyor? Bunu biraz araştırmam gerekliydi sorularla ve anladığım şeyle ya da bildiğim şeylerden bir tanesi, bunu ben ortaya koymadım aslında, Rum denilen bir bilim adamı ortaya koydu. Rum diyor ki, herhangi bir şeyi elde etmek istediğinizde o şey sizin için gerçekten değerliyse ve aynı zamanda o değeri elde edebileceğinizi düşünüyorsanız o konuyla ilgili motivasyonunuz çok yüksektir. Basit bir örnekle açıklayayım. Şu anda en çok elde etmek istediğiniz şeyi düşünün ve beş kilometre ötede bu şeyin olduğunu düşünün. Ve buradan oraya yürümek zorundasınız. Büyük olasılıkla yürürsünüz ama daha önemli olan şey yürürken ne hissedeceğiniz. Büyük olasılıkla yürürken hayal ettiğiniz şeye kavuşacağınızı düşündüğünüz için içiniz sevinç dolu, içiniz mutluluk dolu olur. Ve aslında bu motivasyon yaratır sizde ve ders çalışmalarını sağlayan, o soruyu çözmelerini sağlayan şey de temelde budur. Dolayısıyla benim bir şeyi test etmem lazım bu çocukla. Test etmem gereken şey ne? Gerçekten istediği bir şey var mı? İstediği şey onun için değerli mi? Aynı zamanda onu elde edebileceğine inanıyor mu? Hemen konuştuk. Ne istiyorsun dedim. Cevabı şuydu. Ben diş hekimi olmak istiyorum. Tamam. Biraz daha uzun geçti konuşma ama burası için kısaltıyorum. Bir bana tarif eder misin? Hayallerini yaşadığın anda diş hekimi olmuşsun, istediğin her şey muhteşem geçmiş ve diş hekimi olmuşsun. Bana biraz anlat. Ne hissediyorsun? Ne görüyorsun o sırada? Döndü, anlatmaya başladı. Bir tane muayenehanem var. Hastalar geliyorlar. Hastaların dişlerine bakıyorum. Yüzümde bir filtre var. Gidiyorlar, geliyorlar. Bir anlatmaya başladı. Biraz konuştuktan sonra tabii aynı zamanda yüzündeki mikro kasları da kontrol ediyorum. Bana bütün bunları anlatıyorsun. Bana şu anda hayalinden bahsediyorsun. Ama yüzünde en küçük bir mutluluk kırıntısı görmüyorum. Ne oluyor? Biraz düşündü ve şunu söyledi. Aslında ben diş hekimi olmak istemiyorum. Ne olmak istiyorsun? Ya da ne olmak istiyordun? Ben doktor olmak istiyordum dedi.
Ne oldu da vazgeçtin? İlk tıp fakültesine gitmek istediğimi söylediğimde arkadaşlarım benimle dalga geçtiler. Öğretmenlerime söyledim, fazla hayal kurmamam gerektiğini söylediler. Ailem de daha mantıklı tercihler yapmamı ve başaramazsam çok üzülmemi engellemek için biraz daha rasyonel olmamı teşvik ettiler. Biraz konuştuk ve nedense, önünde iki buçuk yıl olan bir çocuktan bahsediyorum bu arada, nedense ikna oldu ve tıp fakültesini seçmeye karar verdi. Çok ilginç, çalıştığım okulun müdürü bana geldi ve şunu dedi. Umut Bey dedi, ne yapıyorsunuz siz? Ne yapıyorum dedim. Neden insanlara boş hayaller veriyorsunuz? Nasıl yani? Nasıl anladınız iki buçuk yılda bir çocuğun tıp fakültesine gidemeyeceğini? Cevabı şuydu. Kusura bakmayın ama ben on yedi yıldır idareciyim ve bir çocuk bu okula ilk adımını attığında ne olup ne olamayacağı hakkında bir fikrim olur. Durum bu. Ve bir anda düşünmeye başladım. Ne yapabiliriz? Aslında bulmaya çalıştığımız şey kişilerin gerçekte hangi meslekte mutlu olmak isteyecekleri ya da hangi meslekte mutlu olacakları, bunu belirleyebilir miyiz? Çok düşündük üzerinde. Hatta kalabalık bir ekiple bu konuda bir çalışma yaptık ve belirleyebileceğimizi iddia ettik. Ama bunun için bazı verilere ihtiyacımız vardı. Peki biraz önce fark ettiyseniz çocuk tıp fakültesini istediğinde ve arkasından doktor olduğunda kendi isteğine doğru adım attığını varsaydık farkındaysanız. Peki daha mutlu olacak mı? İnsanlar kendi istedikleri meslekleri seçtiklerinde daha mutlu oluyorlar mı? Olmuyorlar. Maalesef kendi seçtikleri mesleklerde de mutlu olmayabiliyorlar. Bunun bazı sebepleri var. Çünkü ben o mesleği şu anda istiyorum. Fakat on yıl sonra çok başka bir dünya ya da çok başka bir ortam oluşabiliyor. Çünkü bugün o meslekleri seçmemin bazı sebepleri var. Mesela on altı yaşında bir çocuk sokakta yaralı bir kedi gördüğü için veteriner olmak isteyebiliyor. Ya da kız arkadaşını hava atmak için doktor olmak isteyebiliyor. Ya da kendi arkadaşlarında daha itibarlı olduğu için avukat olmak isteyebiliyor. Dolayısıyla istekler de benim için yeterli değil. E başka bir şekilde de zorlayamıyorum. Ne yapacağım? Ya düşünün, üç yaşında ya da beş yaşında bir çocuğa sorsanız ne olmak istiyorsunuz diye size ne der? Baloncu olmak istiyorum ya da oyuncakçı olmak istiyorum diyebilir. Ama bunun bir yolu var. Ve bunun yolunun üzerinde çalıştık uzun bir süre. Şimdi size birkaç örnek göstereceğim. Bu söylediklerimi doğrulayacak. Beşer yıl aralıklarla farklı çocuklara ne olmak istediklerini soracağım.
Hı.
Kaç yaşındasın şu anda?
Beş buçuk.
Beş buçuk yaşındasın. Peki nasıl geçti beş buçuk yılın?
Şey, Aa, Mart oldu, Mart oldu, Mart oldu. Dün doğum günüm oldu hep. Sonra da beş buçuk yaşına geldim.
Büyüyünce ne olmak istersin?
Asker.
Hangi tür asker? Nasıl bir asker?
Yani iyilerden asker.
Hı hı. Ne yaparsın asker olup?
E şey, kötülerin kafasından vururum.
Başka?
Bir şey yaparım. Hmm. Ne diyeyim işte. Başka askerler ne yapıyordu onu unuttum.
Hı hı. En çok sevdiğin şey ne?
En çok sevdiğim şey ha, oyuncak silah.
Oyuncak silah. En çok sevmediğin şey ne?
En çok sevmediğim şey hmm, e, ne diyeyim? Silah olmayan oyuncaklarım.
Beş yıl daha ileri gidelim. Biraz daha yaş alalım.
Hangi mesleği yapıyor olmak isterdin?
Bordo bereli asker olmak isterdim.
Hı hı.
Hep asker olacağım ben. Asker olmayı çok seviyorum. Bordo bereli asker olduktan alabilirsem ondan sonra askerliği bırakacağım.
Hı hı.
Bordo bereli askerliği çok seviyorum ben.
Ne zamandan beri seviyorsun?
Çok küçük yaşlarda bir tane film izlemiştim. Korkunç değildi benim için. İşte sonra üç yaşından sonra o film ben dokuz yaşına kadar devam etmişti. Sonra o filmden çok özendim. İşte ben de asker olmak istedim.
Beş yıl daha ileri gidelim.
Hmm, Bilmiyorum. Makine olabilir.
Makine mühendisliği çünkü
Su.
çünkü yani böylesine.
Öyle. Yani bizim okula bir tane e, mühendis gelmişti. Nasıl desem? Ne mühendisiydi unuttum şimdi ya. Ya bir tane mühendis adam yani bizim okulda şeyler vardı. Meslek tanıtım şeyleri oluyordu. Bir tane mühendis herif gelmişti. Ve ben biz de gitmiştik. Hani arkadaşlarla böyle acaba ne diyecek falan. Çok da hoşuma gitmişti söylediği şeyler hani.
Hı hı. Adamdan etkilendin.
Tabii adamdan etkilendim.
Ve de mühendisliğin güzel bir şey olabileceğini düşündün.
Evet çünkü bir de adam aslında şeydi bir de Harley Davidson Türkiye'nin ne C E O'su muydu öyle bir şey hani Harley Davidson Türkiye'den falan bir herifti böyle. Biraz kafa bir herifti. Onun da hoşuma gitmişti aslında adamın konuşma tarzı falan da.
Hı hı. Adamla ilgili seni en çok etkileyen şey neydi? Konuşma tarzı mı?
Adam yok konuş konuşma tarzı aslında şey değil hani.
Harley Davidson'da çalışıyor olması mı?
Biraz yani işini biliyordu adam hani.
Bir şey biliyordu diye meslek seçmek. Hangisi rasyonel ya da Harley Davidson'a hayran olduğum için orada çalışan bir makine mühendisinden dolayı makine mühendisi olmaya çalışmak. İstekler de o kadar rasyonel değil. Ama rasyonel olan bir şey var. İnsanı yedi yaşından yetmiş yedi yaşına kadar benzeri özellikler göstermesini sağlayan bir şey var. O da ne biliyor musunuz? Değerlerimiz.
Kendi değerlerimiz. Çoğunluğunu küçükken tanıdığımız kimliklerden alıyoruz. Ve bu değerler kolay kolay değişmiyorlar. Bunu şöyle algılayabilirsiniz. Bazılarınız bir adaletsizlik olduğunda çok sinirlenirken bazılarınız hiç tepki bile vermiyorsunuz. Sizin bütün duygularınızı etkileyen yazılımınıza biz değerler diyoruz. Ve şunu yaptık. bin yedi yüz kişiye ulaştık altmış farklı meslek grubunda. Onlara tek tek sorduk. Mutlu musunuz, mutsuz musunuz? Mesleğinizle ilgili olarak. Ve bize mutluyum diyenlerin değerlerini aldık. Böylece hangi meslekte daha mutlu olabilecek olanları belirleme şansımız olacaktı. Sonra döndük, çocuklara döndük senin değerlerinde. Ve o değerlere göre çocukları belli meslek gruplarına uygun olup olmadıklarını, gelecekte mutlu olup olmayacaklarına ilişkin bir fikir edinmeye çalıştık. Muhteşem bir sistem mi? Hayır. Ama diğer seçimlerden çok daha pozitif sonuçlar veren bir sistem sağlıyor bize. Bunu yaparken de değişiklikler ve alt kırılımlarına baktık. Ama size şimdi birazdan istatistik göstereceğim. Ee, onu göstermeden önce bir şey daha çok önemli. Farkındaysanız bu bir psikometrik model. Psikometrik modellerin zayıf tarafları vardır ve hataya çok açıktırlar. O yüzden sadece kantitatif yani sayısal bir analiz yapmaktan öte kalitatif yani aynı zamanda niceliksel bir analiz yapmak istedik. Bu analiz yaparken de bir konuşma göstereceğim. Neyin dikkatinizi, dikkatinizi çekip çekmeyeceğini merak ediyorum içinde bir şeylerin.
on yedi yıl nasıl geçti senin açından?
Çok hızlı geçti ya.
Hızlı geçti.
Çok hızlı geçti ya, ne oluyor anlamadım.
Keyifli miydi peki?
Ama bayağı güzeldi.
Eğlenerek, gülerek. Peki bundan sonrası nasıl geçecek bir fikrin var mı?
Yine eğlenerek, gülerek herhalde yani diye düşünüyorum ama yani sonuçta artık büyüdüğüm için bir sene on sekiz olacağım.
Hı hı.
on sekiz yaşına girmek de nasıl tam sonuçta hani şu anda kendimi olgun hissediyorsam hani on sekize girince yani yine aynı şey gibi yani aynı hisler olabilir ama sonuçta kağıt üzerinde de sonuçta söyleyeyim reşit.
Bu konuşma size normal bir konuşma gibi gelmiş olabilir ama benim için hiç normal değil. Birazdan gözlerinizi kaşlarına odaklamanızı istiyorum. Ne hareket olacağına iyi bakın. Yavaş yavaş önce kaşlar yukarı kalkacak, sonra ikisi birbirine yanaşacak. Net bir şekilde görebilirsiniz şu anda. Bunu büyüme kavramını kullanırken yapıyor. Bu benim için şu anlama geliyor. Büyümeyle ilgili hem bir korkusu var hem de bir üzüntüsü var. Ve bu konuyu konuştuğumda gerçekten büyüyüp sorumluluk almak ve ilerlemekle ilgili problemleri olduğunu anlıyorum. Bunu çözmeden onunla doğru bir iletişim modeli kurma şansına sahip değilim. Ve bu kalitatif çalışma bana hem değerleri, hem güçlü yönleri, hem istekleri, hem de kariyer farkındalığının arasında kendisi için doğru mesleği seçmesini sağlayabilecek bir fırsat yaratıyor. Kabul etmek lazım. Sanayi devriminden beri hepimiz en yetkin olduğumuz yerlere yerleştirilmeye çalıştık. Yani siz çok iyi bir maden çıkarıcıysanız gidip madencilik yapmalısınız. Ben buna katılmıyorum. Ben yetkin olup olmamanızla ilgilenmiyorum. Benim ilgilendiğim nerede mutlu olacaksınız. Çünkü sonuçta elinizde başka bir şey kalmayacak.
Ama size bazı istatistikler vereceğim bununla ilgili. Türkiye genelinde değerler dağılımı. Türkiye'nin çok misafirperver olduğunu söylüyoruz değil mi? En düşük değer iyilikseverlik. En yüksek değer gelenekçilik. Her meslekte bu böyle. Bu çok enteresan bir sonuçtur. İyilikseverlik her meslek düzeyinde en düşük değer. Arada diğer, bunlar ana değer grupları, alt değer grupları da var çünkü. Başka istatistiklere bakalım. Ya da biz bunu nasıl kullanıyoruz ona bakalım. Sonunda herhangi bir meslekle çocuğun değerleri arasında bağlantıyı böyle kuruyoruz. Ve bize sonuçta bunu veriyor. Hangi meslekte değerleriyle daha fazla mutlu olma şansına sahip? En üstten başlayarak en alta kadar. Evet, ilginç bir data. Türkiye'de en mutsuz meslekler. Bu arada şunu söyleyeceğim. En üstte avukatlığın yer alması avukatlık seçimi yapanların mutsuz olacağını göstermiyor. Fakat bu ankete katılanların yüzde yetmişi, avukatların yüzde yetmişi mesleğinden dolayı mutsuz. Hemen arkasından mali müşavirler, sosyologlar. Sosyologları burada olduğu, oluşunu anlamlandırmak çok kolay değil ama biraz üzerinde düşünmeleri gerekiyor. Fakat değerlerine uymadığını anlıyoruz. Bir de mutlu mesleklere bakalım. Daha yaratıcı meslek grupları. Arada İ K'cılar bana kızmasın, insan kaynakları yöneticisi var. Bunun şöyle olduğundan dolayı bir şüphem var. Acaba herkese mutlu olalım, mutlu olalım, mutlu olalım derken kendi rollerine kendilerini de mi inandırdılar? Olası. Bir istatistik daha vermek istiyorum size. Mevcut işteki mutluluk. Belki bilirsiniz Türkiye'deki en mutlu il genelde Sinop olarak adlandırılır. Sinoplu olan varsa burada. Ama bizim yaptığımız çalışmada mesleğinden en fazla mutlu olan grupların herkesin tahmininin ya da mitlerin aksine sanayileşmiş şehirlerde olduğunu fark ettik. Ve bu arada bunlardan biri ikinci sırada olan Bursa. Hepinize çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.